Evet, merhaba çocuklar.
Evet, e- evet çocuklar, bugün su dolu balonlarımızı e, su dolu balonlarımızı araba arabamızın lastiğiyle beraber e, bir deney yapıp arabayla beraber, lastiğiyle beraber ezeceğiz.
Öncelikle
Bu deneyimizi yapacak olan Murat hocamız.
merhaba çocuklar, iyi bayramlar öncelikle.
Buyurun.
Hepinize sevgiler, saygılar öpüyorum sizleri çocuklar. Bayramımız da mübarek olsun. Bugünkü deneyimiz balonların içine suyu doldurup arabamızın üzerinden geçeceğiz.
Bir bakalım nasıl doldurdunuz efendim onun içlerini?
Öncelikle suyu şöyle onu da göstereyim. Onun da bir görüntüsünü alalım öncelikle. Onu. Onu. Önce görüyorsunuz. Balonumuz boş balon. Balonumuz boş balon. Böyle gelin. Devam edin. Balonumuzu alıyoruz. Hiç şişirmeye gerek yok. Çeşmenin ağzına takıyoruz. Şöyle dolduruyoruz. Dolduruyoruz, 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 dolduruyoruz. Tahmini bir kararla. Örneğin böyle alıyorsunuz. Tutuyorsunuz. Ondan sonra şöyle dışarı çıkalım. Şöyle bir düğüm atıyorsunuz. Şöyle bir düğüm atıyorsunuz. Elimizde balon. Şimdi balonlarımızı alıyoruz. Tek tek yerleştiriyoruz lastiğin altına.
Onları tam yerleştirmemiz gerekiyor ki.
Şimdi önce ilkini lastiğin altına götürüyoruz.
Las, lastik.
Onun yanına şu şekilde diziyoruz. iki, dört, beş, altı tane balon.
Hepsini birden patlatabilecek miyiz Murat hocamız?
Deneyeceğiz.
He? Deneyeceğiz diyoruz.
Deneyeceğiz. Şimdi arabamızı açıyoruz.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş kalkıyor.
Biz, tamam, gelin gelin. Ben hemen yerlerine koyuyorum tekrardan.
Buyurun efendim. Bir daha getiriyorum. Geri gel. Geri gel. Tamam. Dur. Dur dur. Dur dur. Buyurun. Bir daha. Patladı. Tamam efendim.